Elbette yine bir gün seni düşünerek şiirler yazarım. Kimsenin hiçbir zaman kime yazıldığını bilmeyeceği, şairin gözyaşlarıyla hatırlayacağı şiirler. Yitik bir inancın tılsımını, unutulmuş bir dilin cümlelerini taşıyan şiirler. Belki, belki yüreğimin yangınına kar olur, belki bir sevdalı gönüle umut olur. Elbette yine şiirler yazacağım seni düşünerek. Yüreğimde öfkenin izi olmayacak. Her satırım sevgi ve aşk kokacak. İyi kim diyeceğim, varlığına bin şükür. Yolunu yolumla birleştirene sonsuz şükran diyeceğim. Elbette yine şiirler yazacağım. Umudumu koruyarak masumca, bağlayarak özümü ötelerin en ötesine.